İhtiyaçtan fazlası verecek. Herkesin elinde bir şeyler olacak. Öyle biri çok zengin, öbürü çok fakir olmayacak. Toplumda yoksul kalmayacak. Zengin de olmayacak. Beraber üreteceğiz, beraber paylaşacağız, beraber yiyeceğiz. Yani asıl maksat budur. Şimdi bunlar rahatsız olanlar, bu söylemleri irrite edici bulanlar, böyle bir türlü kabullenemeyenler bana göre boşuna Kur'an okumasınlar. Boşuna Müslümanlık iddiasında falan da bulunmasınlar. Yani gitsin başka bir şey olsunlar. Daha iyidir.
Kürsü T V ekranlarından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bu haftada konuğumuz araştırmacı yazar İhsan Eliaçık. İhsan Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İhsan Hocam sizlere, sizin de bir yazınızda bahsettiğiniz gibi Kur'an'da biriktirmeyin ne demek onu sormak istiyorum.
Şimdi bu konuyla ilgili birçok ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Ancak Kur'an araştırıcısı olduğunu iddia eden veya din anlattığını söyleyen kimseler en başta Diyanet İşleri Başkanlığı olmak üzere tarikatların birçoğu, hocaların birçoğu her nedense bu konulara hiç girmezler. Kur'an-ı Kerim'de ihtiyaç fazlası, mal, mülk, para biriktirmek, infak etmek, elindekini başkalarıyla paylaşmak, bunların gündem edilmediğini, zorlandıkça böyle ucundan biraz değinilip geçildiğini ve sanki bunlar hiç Kur'an'da yokmuş gibi davranıldığını görüyoruz. Halbuki Kur'an'ın esas konusu bu. Kur'an'ın esas konusu nedir diye sorarsanız rızkın paylaşılması ve bölüşülmesi meselesidir. Daha girişte Kur'an-ı Kerim'de ilk sayfada ve mimma razaknahum yunfikun ayetiyle karşılaşırız. Verdiğimiz rızıklardan infak ederler demek. Yani kırkta bir zekat verirler, ihtiyaç fazlasını verirler demiyor. Verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Yani verdiğimiz rızkı başkalarıyla paylaşırlar. Kur'an-ı Kerim'de bir Müslümanın en temel ahlakı bunun üzerindedir. Müminlerin özelliği olarak bu özellikle zikredilmiştir. Şimdi bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var. Ama ihtiyaç fazlası kavramı geçer. Onun üzerinde duralım. Avf kelimesi Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayette Yes'elûneke mâzâ yunfikûn kulil avf. Sana neyi infak edeceklerini sorarlar. De ki avf olanı. Avf, A V F, avf olanı. Ayn, V ve F, avf. Bu ihtiyaç fazlasını verin anlamına geliyor. İlk günlerden beri bu böyle anlaşılmıştır ama bir türlü de yerine getirilmemiştir. İhtiyaç fazlası yerine kırkta bir yaygın görüş haline geldi. Oysa Kur'an-ı Kerim'de kırkta bir de geçmiyor. İhtiyaç fazlasını verin diyor. Şimdi buradaki avf kelimesine ihtiyaç fazlası değil de affedebildiğiniz kadar, bağışlayabildiğiniz kadar, gücünüzün yettiği kadar verin diye mana vererek ihtiyaç fazlası diye bir şey olmadığını iddia eden bazıları oluyor. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'deki infak, rızık, mülk Allah'ındır, zenginlerin malında yoksulların hakkı vardır söylemlerinden esasında içten içe rahatsız olan insanlar veya kesimlerdir. Bu bayağı bir rahatsızlığa sebebiyet veriyor.
Her şeyi kabul ediyorlar ama buraya geldiği zaman nasıl oluyorsa yüzlerinin rengi birdenbire attığını, para pul işlerine girme, cebimdeki paraya karışmasın Kur'an derecesine bir tavır içine girdiklerini görüyoruz. Bir defa ihtiyaç fazlası kavramı, avf kavramı, kelime kökü itibariyle, önce kelime kökünden girelim. Kelime kökü itibariyle Türkçe'de de çok kullanılan bir kelime. O kökten gelen kelimeler Türkçe'de kullanılıyor. Mesela affetmek, muaf tutmak, hatta istifa etmek, istifa, muaf, afiyet olsun demek. Afiyet kelimesi, afiyet. Bunlar hepsi bu kökten geliyor. Kökün anlamı fazlalık demektir. Fazla olan şey demek. Mesela affetmek. Niye affetme deniyor? Ya Rabbi beni affet dediğin zaman ne demiş oluyorsun? Ya Rabbi fazlalıktan bir şey yaptım. Yani yapmamam gereken bir şey yaptım. Onu sil. Onu yapmamış say. Onu ben yapmak istemiyordum ama bir şekilde elimden geldi yaptım işte. Ya mesela bir günah işlersin. Birine kötü bir söz söylersin. Yanlış bir iş yaparsın. Bu senin yapman gereken gündelik olağan işlerden fazla, fazla bir iştir. O fazlalığın alınmasını istiyorsun Allah'tan. Bu fazlalığı al, bu fazlalığı sil diyorsun. Affetmek bu demektir. Mesela başka bir kelime muaf tutmak. Bu da o kökten geliyor. Muaf. Sınavdan muaf tutuldu deriz. Yani şu sınavdan muaf tutuldu dediğin zaman ne demiş oluyorsun? Fazladan sınava girmekten kurtuldu. Yani fazladan sınav ondan düştü demektir. Muaf tutmak, fazlalığı almak. Fazla olan bir şeyi ondan almak anlamına gelir. Fazladan sınava girmekten kurtulmak demektir. Muaf. Sonra mesela afiyet olsun deriz. Afiyet olsun. Birisi yemek yediği zaman ona ne denir? Afiyet olsun denir. Afiyet kelimesi bu af kökünden geliyor. Bunun fazlalıkla bir ilişkisini kurmamız lazım. Ne demiş oluyoruz? Afiyet olsun. Yani fazladan almış olduğun o yiyecekler sana yarasın demek. Sana bir zararı dokunmasın demektir. Afiyet olsun dilemek bu anlama geliyor. Çünkü insan nihayetinde yemek yediği zaman ne alıyor? Dışarıdan içeriye daha önce olmayan fazla bir şey almış oluyor. Fazla bir şey almış oluyor. İşte o aldığın fazla sana zarar vermesin, mideni ağrıtmasın anlamında afiyet olsun denilir. İstifa etmek de aynı kökten geliyor. O da fazlalığın üzerinden alınmasını istemek demektir. Yani diyelim bir görevim var, bu görevden istifa ediyorum dediğin zaman şu anda üzerimde bulunan görevi iade ediyorum. Bu fazlalığı üzerimden size geri veriyorum ve onsuz, o görevsiz yaşamaya devam edeceğim. O görev bende bir fazlalık oluşturuyordu. O fazlalığı geri veriyorum demiş oluyorsun. İstifa etmek de bu anlama geliyor. Dolayısıyla Türkçe'de kullanılan kelimelerden yola çıkarak da yaptığımız bu kısa etimolojik analizde de görüleceği gibi avf kelimesi bir şeyin fazla olması demektir. Şimdi ayette diyor ki yes'elûneke mâzâ yunfikûn, sana neyi infak edeceklerini.
Yani vereceklerini, mülkiyetlerinden çıkaracaklarını soruyorlar. İnfak bir şeyi mülkiyetinden çıkarmak, bir şeyi mülkiyetinden çıkararak vermek anlamına geliyor. Yani onu daha geri alamazsın, infak ettiğin bir şeyi geri alamazsın. Borç vermek gibi değildir. Veya emanet vermek gibi değildir. Borcu geri alırsın, emaneti de geri alırsın ama infak ettiğini geri alamazsın. Mülkiyetinden çıkarmak demektir. İnfak. Sana neyi mülkiyetinden çıkaracaklarını, neyi infak edeceklerini soruyorlar. Kul de ki el avfe, af olanı, yani fazla olanı. Buna ihtiyaçtan fazlası diyoruz. İhtiyaçtan fazla olanı mülkiyetlerinde tutmasınlar. İhtiyaçtan fazla olanı versinler diyor. Ellerinden çıkarsınlar diyor. Şimdi eğer buna gönlünüzden koptuğu kadarını, affedebildiğiniz kadarını, bağışlayabildiğiniz kadarını derseniz o zaman bunu zenginin insafına bırakmış olursun. Hiçbir zengin de öyle içinden gelerekten ciddi bir şey vermez. Kendini sarsmayacak, acı duymayacak, kendisini başkasıyla eşit hale getirmeyecek. Hep üste ve verme durumunda kendisini tutacak. Böyle küçük bir miktar verse verse verir. O da verme falan olmaz. Burada maksat vermek değildir. Maksat eşitlenmektir. İhtiyaçtan fazlası verecek. Herkesin elinde bir şeyler olacak. Öyle biri çok zengin, öbürü çok fakir olmayacak. Toplumda yoksul kalmayacak. Zengin de olmayacak. Beraber üreteceğiz, beraber paylaşacağız, beraber yiyeceğiz. Yani asıl maksat budur. Şimdi bunlar rahatsız olanlar, bu söylemleri irrite edici bulanlar, böyle bir türlü kabullenemeyenler bana göre boşuna Kur'an okumasınlar. Boşuna Müslümanlık iddiasında falan da bulunmasınlar. Yani gitsin başka bir şey olsunlar. Daha iyidir. Çünkü işin nirengi noktası budur. İslam'da mülkiyet, infak, ihtiyaçtan fazlasını verme söylemine girmeyerek, bunun dışında her türlü dini konuları diline dolayanların ben insanları kandırdığını, aldattığını ve oyaladığını, asıl gerçeğin üstünü örttüklerini düşünüyorum. Ve bu nedenle ben bu söylemler üzerine ısrarla bir zamandan beridir duruyorum. Çünkü bakıyorum kimse buralara girmiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e gelince, peki bu af kelimesi Kur'an-ı Kerim'de başka yerde geçmiyor mu? Geçiyor. Onunla ilgili bir yazım var. Ayrıntısını o yazıda okuyabilirler. Sadece bir ayet okuyacağım örnek olarak. Kur'an'da af, ihtiyaç fazlası ne demektir? Başlıklı bir yazım var. Bu yazı ihsan eliaçık nokta com adlı internet sitesinde mevcuttur. Google'a yazdıkları zaman ihtiyaçtan fazlası nedir? İhsan Eliaçık diye hemen şak diye karşılarına siteden veya başka bir yerden, alıntılanmış bir yerden bulabilirler. Bu yazıda avf kelimesinin Kur'an'da geçtiği yerleri, etimolojik analizini, neden ve nasıl fazlalık anlamına geldiğini anlatıyorum, derinlemesine anlatıyorum. Onu okuyabilirler. Şimdi mesela Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayette ihtiyaçtan fazlasını verin dediğine göre o zaman bu ihtiyaçtan fazlası anlamına Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde kullanılıyor mu?
Diye ister istemez insanların aklına gelecektir. Evet, kullanılıyor. Araf suresi doksan beşinci ayette avf kelimesi kullanılıyor ve fazlalık, çoğalmak, artmak anlamında kullanılıyor. Deniyor ki Araf suresi doksan beşinci ayette sonra kötülüğün yerine iyiliği getirdik. Yani sıkıntı ve darlığın yerine bolluk ve genişliği getirdik. Nihayet fazlalaştılar, çoğaldılar, arttılar ve nankörlük edip atalarımız da darlığa uğramış ve bolluğa kavuşmuşlardı dediler. Biz de farkında değillerken onları ansızın yakaladık. Şimdi bu ayette fukara iken Allah'a dua edip zengin olunca Allah'ı unutan tipler, topluluklar eleştiriliyor. Darlık zamanında, kıtlık zamanında yakarıyorlar, Allah'a dua ediyorlar. Fakat onlara bolluk gelince, malları artınca, zenginleşince, fazlalaşınca ellerindekiler, o zaman da canım bu geçmişteki atalarımız da böyle zaman zaman darlığa uğramış, bolluğa uğraşmış. Bu normal, bunlar olağan diyorlar ve Allah'a şükretme gereği hiç hissetmiyorlar. İşte bunları anlatırken Kur'an-ı Kerim bu ayette hatta afav diyor. Hatta çoğaldılar, fazlalaştılar, zenginleştiler ve Allah'ı unutmaya başladılar. Ama yoksulken sürekli Allah'a dua ediyorlardı. Darlık zamanında Allah'a dua ediyorsun, bolluk zamanında unutuyorsun. Fakirken yakarıyorsun, zenginken kibirleniyorsun, dönüp bakmıyorsun. Bunu eleştiriyor. İşte burada hatta afav kelimesi, Bakara suresi iki yüz on dokuzdaki kelimenin aynısını kullanarak fazlalaşma, artma, çoğalma manasında olduğunu açıkça görüyoruz. Bakara iki yüz on dokuzuncu ayette de böyle kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de başka birkaç tane daha ayetlerde de geçiyor bu. O bahsettiğim yazıda bunun ayrıntısını okuyabilirler. Oradan bunun teferruatını izleyebilirler. Şimdi ihtiyaç fazlasını kim belirleyecek deniliyor. Muğlak bir kelime deniliyor. Ya Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayet böyle zaten. Yani içkiden bahsediyor ama içkiye ceza yok. Salattan bahsediyor ama bu namaz anlamına geliyor, dua anlamına mı geliyor? Kaç rekat, hangisi ne zaman başlayacak? Onlarla ilgili bir detay, bir açıklama söz konusu değil. Yani ihtiyaç fazlasını verin diyor. Şimdi bu çok yaygın bir söylemdir. Sadece Kur'an'da dayalı bir söylem değildir. Yeryüzündeki bütün bilgeler, yani Konfüçyüs'ten Buda'ya kadar, İsa'dan Musa'ya kadar, eski Yunan filozoflarından Kızılderili bilgelerine kadar, aydınlanmacı filozoflardan sosyalist teorisyenlere kadar insanın ihtiyaçtan fazlasının insana zararlı olduğunu hep söylemişlerdir. Bu dünyada çok bilinen bir konudur yani. Her şeyin fazlası zararlıdır. Yemeğin fazlası zararlıdır. Konuşmanın fazlası zararlıdır. Uyumanın fazlası zararlıdır. Malın fazlası zararlıdır. Yetkinin fazlası zararlıdır.
Otoritenin fazlası zararlıdır. Susmanın fazlası zararlıdır. Korkmanın fazlası zararlıdır. Cesaretin de fazlası zararlıdır. Her şeyin ama her şeyin fazlası zararlıdır. Dünya bilgeliği insanın ihtiyacı kadar yaşaması gerektiğini, ihtiyaçtan fazlasının hem bünyeye, hem zihne, hem psikolojiye, hem toplumsal huzura, hem sosyal hayata zararlı olduğunu hep söylemişlerdir. Bunu dünyada bilmeyen yoktur. İhtiyaç fazlası söylemi tarih boyunca zenginden alıp yoksula vermek isteyen bütün hareketlerin, Hint bilgelerinden tut Robin Hood'a kadar Avrupa'daki ortaya çıkmış Noel Baba'dan tut Nasrettin Hoca'ya, Dede Korkut'a kadar hepsi bunu söylemiştir ve yaptıkları şey de budur. Zenginden alırlar, yoksula verirler. Olandan alırlar, olmayana verirler. Çok olandan alırlar, az olana aktarırlar. Ki insanların ihtiyaçtan fazlaları kendilerine zarar vermesin, onu başkalarının ihtiyacını görecek şekilde diğerlerine aktarsınlar diye. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda buna zekat, arınma demektir. Zekat kırkta bir değildir. İhtiyaçtan fazlasını vermek suretiyle arınmak demek. Kişi fazlayı verdiği zaman arınır. Yani nasıl kilolarını verdiğin zaman arınıyorsun. Seni meşgul eden, sıkıntı veren düşünceleri bırakarak sakinleşiyorsun. Seni rahatsız eden fazlalıktan bir sürü insan olabilir. Onlarla ilişkini keserek rahatlıyorsun. Her şeyin gereksizini, fazlasını atarak sadece lüzumu kadar, ihtiyacı kadar yaşayarak insanlar mutlu olabilirler, huzurlu olabilirler. Tüm dünyada bu böyledir ve Kur'an-ı Kerim'de bu söylemi tekrar etmekte ve devam etmektedir. İnsanın mutluluğu ve toplumsal adaleti ve huzuru bu kavram üzerine kurmaktadır. Her şeyin fazlası verildiği an siyasal, sosyal, iktisadi, psikolojik, toplumsal, ekonomik her şey çözülecektir. İşin felsefesi bu.
Hocam çok teşekkür ediyorum sizlere. Detaylı bir şekilde hocamızın internet sitesinden bakabilirsiniz sizler de. Kürsü T V ekranlarında konuğumuz araştırmacı yazar İhsan Eliaçık'tı. İhsan hocamıza çok teşekkür ediyor. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.